Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yumurta yapıyorum. Böyle bir e, çay kaşığı kadar yağımı döktüm. E, bunu bir güzel yağlıyorum. Yumurta kıracağım. Böyle çocuklar bazen sevmiyor yumurtayı. Böyle seviyorlar. Arkadaşlarım, e, izlerseniz böyle beğenin, beğeni yaparsanız, izlerseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Böyle izleyip de e, izlemeden geçmeyin, bakıp yorum yapmayın. Bir, e, bir beğeni, bir izlerseniz çok sevinirim. Ocağımın altını yaktım şimdi. İlk, e, yumurtamı e, beyazını sarısını ayırdım. Böyle yapacağım bugün. Tavam ocakta biraz ısındı. Şimdi yumurtamın beyazını döküyorum. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Bir piş, pişsin. Piştikten sonra sarısını koyacağım. Biraz pişti. İçine sarısını koyuyorum. Birazcık da tuz serpiyorum. İçine çok az çörek otumu atıyorum. Çok hafif çökelek atıyorum. Şimdi bunu böyle börek gibi katlayacağım. Bu tarafını da aynı şekilde. Bu şekilde de katlıyorum. Bu şekilde de katladım. Birazcık pişireceğim. Böyle ters düz de çevireceğim. Çok az bir şey içine şimdi tereyağı koydum altına. Alt üst çevireceğim. Yumurtamı pişirdim. Üzerine hafif karabiber serpiyorum. Bir de maydanoz serpiyorum.
Arkadaşlarım beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız, destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun. Bir de böyle kesiyorum. Çocuklar böyle çok sever. Ekmeği bandırsın bandırsın yesinler.